Merhabalar, yeni bir e, videoda tekrar beraberiz. E, en son yaptığım Atatürk kağıtımı göstermek istiyorum sizlere. E, bundan sonra küçük küçük bitmiş şeyler üzerinde e, çalışmaları da anlatacağım sizlere. Şimdi otlarımızın burasını yaptık. Şu kısmı kaldı. Bunu birlikte yapacağız. Yani ben size ot yapımını anlatmış olacağım. Bu arada çok beğenerek ve çok e, severek yaptım atamın resmini. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi anlatmaya başlayayım. Şöyle koyayım, hem biraz daha yakından görün otları, hem de nasıl olduklarını anlatayım. E, şimdi şu şekilde buradan kestiğim parçaları bunun gibi uzaktan yapınca da böyle enteresan oluyormuş. <laughs> Kesiyorum. Ee, ya da şunun gibi bir tarafı daha küt, bir tarafı daha sivri. Bunların kenarlarını boyuyorum. Nasıl boyadığımı da göstereyim sizlere. Şöyle yan tutuyorum. Bu tür kağıtlar uzun süren kağıtlar. Böyle bir kağıtının bitmesi ortalama altı haftayla sekiz hafta arasında devam ediyor. Çünkü bu küçük parçaların tek tek kesilip boyanması, Atatürk'ün üstündeki detayların yapılması, böyle uzun süren kağıtları çok detaylı video çekmek olmuyor. Parça parça gösterip daha sonra birleştirebilirsiniz. Bunun gibi. Şimdi ben e, bir sürü boyadım buraya. Şimdi yapıştırmaya başlayacağız. Onun öncesinde şuradaki detayları da size göstermek istiyorum. Bakın şapkadaki detaylar. Düğmelerine varana kadar. Bakın kıvrım yerleri, şu yan taraflar, çizmeler, otlar. Bakın otların başakları. Şurada minik bir kuşumuz var. Eldivenlerimiz var burada. Şöyle. Evet. Şimdi nasıl yapıştırdığımızı da göstereceğim. Şimdi bakın şu. Şurayı tutuyorum. Şu şekilde düzeltiyorum.
Çok küçük bir miktar şöyle yapışkan sürüyorum. Ve şuradan başlayayım. Ee, şöyle daha yapayım, hatta birazcık daha şunu çekeyim. Şuradan. Şimdi bu sırayı dolduracağım. Her seferinde düzelteceğim. Bir miktar yapışkan koyacağım ve yapıştıracağım. Bunları dümdüz bir sıra halinde yapmıyorum. Belirli büyüklüklerde, uzunluklarda. Zaten bunların her birinin boyları da farklı. Bakın boy boy, uzunlu kısalı. Bu tersi bir tanesinin. Daha sonrasında e, bu sıram bittikten sonra bu şekilde bir sonraki sırayı yapıştırırken de ikisinin ortasına yapıştırıyorum. Bakın şöyle. Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım birazcık daha. Şuradan göstereyim daha detay size. Geliş şekline göre. Bunun gibi şimdi burayı olduğu gibi dolduracağım. Ee, daha iyi görebilmeniz için böyle bir açı oluşturdum. Ee, bir miktar kağıdımın üstüne yapışkan koydum. Şeffaflaşan yapışkan kullanıyorum ben. Şimdi bakın elimle düzelttim. Yapışkanı sürdüm. Yapıştırdım. Birkaç tane koyayım önüme. Şu kısımda hep böyle bir e, düz kısım oluyor. Şöyle göstereyim. Yapışkanı sürdüm. Mesela bakın bunun boyu diğerlerinden daha uzun oldu. Şöyle yapayım. Benim bu yaptıklarım da yetmeyecek. Bakın bunlar da en az bunun gibi üç ya da dört posta daha boyayıp yapıştırmam gerekecek buraya.
Bu şekilde dolduracağım. Bu beyaz yerler kuruduğunda şeffaflaşıyor. Onlar hiçbiri gözükmeyecek. Ee, şöyle yapmak istiyorum. Bakın şuradan daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi burada da aynı şekilde bakın şuralar daha büyük. Şunlar gibi. Buraları öyle yapacağım ama ilk önce şu uzunları yapıp bunları da üstüne yapıştırmam gerekiyor. Evet. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyorum. Her türlü yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olanlara da teşekkür ediyorum.